Anadolu'da Türkçeyi yazı dili haline getiren şairlerin Türkçenin süt dişleri dedikleri bir ozanım. Aşkın cefasını da sefasını da yaşamış, Tapduk Emre'nin dergahında yetişmiş çilekeş bir dervişim. bin iki yüz kırk bir bin üç yüz yirmi bir yılları arasında yaşadığım düşünülüyor. Şiirlerimde on üçüncü yüzyıl Türkçesi ile Allah sevgisi, insan sevgisi, tasavvuf inancı, yaşam, barış, ölüm gibi kavramları işledim. bin üç yüz yirmi bir yılında vefat ettiğim bilinmekle birlikte mezarımın nerede olduğu bilinmiyor. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde adıma yapılmış mezarlar vardır. Size şu dizelerimle veda etmek istiyorum. Bir kez gönül yıktın ise kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. İlim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsin, ya nice okumaktır. Sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, Mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim.